Eğer ben belediye başkanı diyebiliriz. Bursa'mızı gerçekleştireceğine.
Hoş geldiniz. Yabancı değilsiniz, Bursalısınız. Memlekette olmak, burada olmak nasıl bir duygu?
Harika bir duygu. Yani memleketimizdeyiz. Çok da güzel bir projeyle buradayız. Gençler için buradayız. Elimizden ne gelirse de her zaman Bursa'nın yanındayız, destekçisiyiz. Mutluyuz burada olduğumuz için.
Sık sık geliyor musunuz Bursa'ya?
Geliyorum tabii, ailem burada. Ne zaman fırsat bulsam işlerden tak diye gelirim yani. Çok severim. Bursa bana hep bir huzur verir, bir dinlenme yeridir benim için. Türkiye'nin her yerinde yaptığım bütün aktivitelerin temellerini Bursa'da attım ben. Şimdi burada bir eğlenmek için buradayız.
Covid geçirdiniz. Nasıl şu an sağlığınız?
İyi, çok iyi. Yani atlattık çok şükür inşallah. Hani benim için çok ağır geçmedi. Ama bu iş belli olmuyor tabii. Hani ağır geçirenlere buradan Allah şifa versin. İnşallah tez zamanda da kurtulalım bu illetten.
Eşiniz hamile, doğum çok yaklaştı değil mi? Ne kadar kaldı?
Şu an doğurmuş olabilir. Yani şu an o kadar yakınız yani. Şu an belki de doğum yapıyordur. O yüzden aklım hep orada. Telefonumda aklım bir hafta içinde olacak yani. Ve beklentimiz daha inşallah böyle ben yanındayken olur diye şu an heyecanlıyım yani gerçekten.
Peki sağlıkla gelir inşallah.
İnşallah, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler.